Cihangir, sana inanmıyorum. Oyuna mı katıldın sen? İnşallah kurtulursun o ipten. Ha çocuğum anne sözü dinlemezsen böyle olur ya. Uf. Bakayım bir komşular yok mu camda? Be kadın daha başlamadık be. Bir dur ya. Uf. Bravo. Bozma. Cihangir sakın ipi bozma diyorum. Seni oyuna almış. Ay aradığında açma dedim sana değil mi? Bak bakkala gidip geldim. iki dakika sükütgen bebeği. Kız senin burada ne işin var sükütgen bebeğiydi? Benim oğlumdan uzak dur demedim mi ben sana ya? Biz bizi çağıran ve davet eden insanların evine gelip oyun oynatıyoruz. Cihangir bizi davet etti ve oyun oynuyoruz Cihangir'le. Artık Cihangir bizim adamımız olacak. Şimdi ona ip atlama oyunu oynatıyoruz. Birazdan Oyun başlıyor. Cihangir kurtulmaya çalışıyor ama kurtulamaz. Cihangir ne yaptın oğlum? Seni oyuna almışlar. Para için değer mi be oğlum? Para için değer mi yavrum ya? Of ya! Sana dedim bu kız evi alma diye ya. Sen çok konuşma be kadın. Sus be bir kadın ya. Allah Allah Cihangir bu oyunu geçecek. Anne, anne. Efendim oğlum. Ay Sen niye bu kadına ev alıyorsun ya? Bu kadından herkes korkuyor Cihangir. Ben sana demedim bu karıyı ev alma diye? Ay, utanmadan bir de dans ediyor. Oyun başlamadan önce dansımızı yapıyoruz. Ha, Cihangir kurtulmaya mı çalışıyorsun oradan? C Cihangir boşuna uğraşma kurtulamazsın oradan çok sıkı bağladık çünkü artık oyuna katılıyoruz. Birazdan oyun başlayacak Cihangir. Cihangir beni davet etti ve tam 1 milyon parayla geldik. Cihangir oyunu kazanırsa 1 milyon TL kazanacak. Cihangir... açtın mı? Oğlum boks eldivenlerini giy bari. Cihangir. Ben seni burada bekliyorum oğlum. Bak kadın arkasını döndüğü gibi seni alıp kaçacağım tamam mı? Cihangir. Aha çocuğum anne sözü dinlemezsen böyle olur ya. Uf. Bakayım bir komşular yok mu camda? Ay bizi kurtarsalar bir bakalım komşular yok mu ya? Of bir dakika Cihangir. Ay. Kimse yok mu? Ay yok galiba. Kimse yok Cihangir ne yapacağız? Of. Cihangir atla çabuk atla atla. Hadi saniye var saniye. Dur Tut. Evet. Şu be kadın daha başlamadık be. Bir dur ya. Uf. Ay. Dur şuradaki dans da ettirmedin ya. Cihangir bu boks eldivenlerini kullanmak yasaktır. Niye kullanmasın çocuğun boks eldivenleri ya? Sizi nasıl yenecek? Bu boks eldivenleriyle yanacak. Tak oğlum. Tak. Ah Cihangir yok. Cihangir'in üstünü değiştirmeye götürdüler. Şimdi Cihangir birazdan hazırlanacak. Ebe mi? Ebe oyunu mu oynuyorsunuz? Hayır Cihangir orada provalar yapıyor. provalar. Provalar. <laughs> kovacağım bu evden Sprit gibi bebeği ya. Korkun rüyamız oldu. Aradığını da açmamıştık ya. Ay Cihangir o ne? Cihangir o ona... ne? Eğer kaybederse Cihangir böyle şişme bir balonun içine girip denize göndereceğiz onu. Bunu atacağız denize. Ay kaybedersen oğlum sana, sana bu simiti takıp denize göndereceklermiş seni Cihangir. Kaybetme tamam mı oyunu? Ne? <laughs> Şu boks eldivenlerini de giy oğlum. Bak hadi giy. giy. Onlar sana uğurlu geliyor oğlum. Boks eldivenlerini giy. Giy oğlum boks eldivenlerini giy şunu alt edelim. Evet Cihangir ip çözme oyunumuzu atlama oyunumuzu başardı. Şimdi ise yumurta oyununda. Dur Cihangir bekle. Bekle Cihangir dur. Dur Cihangir bir saniye oyun başlamadı daha da bir saniye Cihangir bir saniye dur şu şekilde oynanacak Cihangir. Ağzında yumurtayı tutacaksın, taşıyacaksın. Tut. Evet. Şu şekilde elinle tutmak yok. Tamam sen elinle tutabilirsin. Ondan sonra şuradaki kovaya koyacaksın yumurtayı. Tamam mı Cihangir? Eğer düşünürsen kaybedersin. Dur şurada. Şuraya getireceksin. Evet getir. Bravo işte. Evet bravo bravo Cihangir çok güçlü. Evet Cihangir yumurta oyunumuz çok sevildiği için bir daha yapacaksın Cihangir. Haydi bakalım yumurtayı getirin. Buyurun Cihangir Bey yumurtanız ağzınızda şu kutuya taşıyacaksınız. Eğer düşürürseniz oyundan elenirsiniz. Ağzınıza taşıyacaksınız. Tutun ağzınızda efendim. Tutun ağzınıza, tut. Evet düşürürseniz eleniyorsunuz oyundan. Tutun efendim. Oyun başlasın. Evet. Cihangir oyun başlasın. Hayır Cihangir eğer ki o yumurtayı düşürürsen elenirsin. Anneni de. Götürürler zindana atarlar. Çünkü annen çok konuştuğu için onu kapıya attık şu anda. Cihangir hazır değil herhalde. Biraz daha bekliyoruz. Dokunma, kocu, Ay, efendim, çok sıcak. Çok sıcak. Evet, çok sıcak yaptık çünkü elinize dokunmayın diye. Çok sıcak yaptık yumurtayı. Elinize dokunmuyorsunuz. Ağzınıza götürüyorsunuz. Hayır onu yerden alır mısınız? Yumurtayı ağzınızla götüreceksiniz efendim. Evet. Cihangir yumurtayı geçtiği için ikinci oyun sayılmıyor. Şimdi dönme oyundayız. Dön Cihangir. Ne kadar dönebiliyorsan döneceksin. Evet oyun başlamıştır. Dön Cihangir. Kaslarını göster. Kaslarını göster. Dön. Evet hareketler göster bize. Hangi hareketlerini göstereceksin Cihangir? Bu üçüncü oyun. İpi çözdük. Yumurtayı Hallettik şu an. Evet odun oyunundayız. Evet Cihangir atlıyor zıplıyor. Hadi bakalım. Ama çok yoruldu artık. Cihangir şu çikolatayı al biraz enerji kazan. Evet Cihangir. <laughs> enerji kazan. Su ister misiniz Cihangir Bey? Cihangir Bey su ister misiniz? Cihangir Bey ağzında yemek olduğu için konuşmuyor. Cihangir'in annesi nerede? Arkadaşlar, Ciangir annesi çok konuştuğu için götürdük onu dışarıya koyduk. Ciangir oyunu kazandığında annesini kurtarıp gidecek. Ciangir oyuna başlasın. Cihangir'i biri vurdu ah, cihan ah kim vurdu cihan <laughs>